Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuşlarımızı eğiteceğiz. Ee, gördüğünüz gibi kafamda kuşum var. Adı Çıtır, türü kız. dört yıldır bizimle. Baba, tabağa yem koyabilir misin?
Tabii koyarım.
Arkada- arkadaşlarımıza gösterelim, merak merak edenler. Ee, gel mesela siz şöyle kafanıza sorun takıyorsunuz. Bazı arkadaşlarıma şöyle bir örnek. Diyor, diyorsunuz ki
Şöyle bakın, şunda yem var.
şöyle.
Hah, gel. Hah, gel bakalım. Bak nasıl acıkmış, nasıl yiyor, bak bak bak. Bak. Koyayım şöyle kafasına, adam, adamın kafasında yesin.
İşte böyle arkadaşlar. Ya baba şey e, o kutunun içerisine girmesi lazım. Ay.
Gel gel.
Arkadaşlar e, kuşlarınız eğiti, eğitilemiyorsa hemen bize tıklayın.
Gel.
Bu arada böyle tik tik kuşuna basmanızı istiyoruz.
Çık. Gel.
Abone olabilirsiniz. Baba getir bakalım kuşu. İşte bakın, babam sizle ilgili sizlerle paylaşmak istediği bilgi, bilgilerini paylaşacak.
Bakın gördüğünüz gibi şu an yemiyor. Yaklaşma diyor bana diyor. Ben yemek yiyeceğim diyor. Ee, muhabbet kuşumuz aslında evcilleştirmeye çok müsait bir kuş. Ee, çok ilgi isteyen bir kuş. Ee, en az bir iki saat bu kuşumuzun eğitimine zaman ayırmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, genellikle e, konuşmaya müsait olabileceğim bir kuş olduğu için oyun oynayabilen de bir kuş. Biz çok fazla küçükten zaman ayıramadık Çıtır'a. Daha sonraki yaşları ilerleyince alıştırmaya çalıştık. Ee, ama şu an yine bizimle beraber elimize kafamıza konabiliyor. Ee, şu an çok acıkmış gördüğünüz gibi. Bakın nasıl deli gibi yiyor yemini.
Baba bir de arkadaşlar marullu su koyabilirsiniz. Böyle bir tane leğen ve leğen olması gerek. Veya bir tabak. Onun içerisine su doldurun. Üzerinde kuşlarınız marul seviyorsa üzerine böyle marul doldurun. Bakın kuşunuz nasıl geliyor. Baba, bir arkadaşlarımıza gösterelim mi, ister misin?
Olur, gösterelim.
Tamam baba. Sen şimdi arkadaşlarla ilgili bir tane bir bilgi vermek istiyordun ya. Hadi onları ver.
Hangi bilgiyi verecektim?
Kuşlarla, muhabbet kuşlarla ilgili bilgisini.
Hmm. Aynen. Şimdi gördüğünüz çıtır e, dişi bir kuş.
Evet.
Aslında yavruları olacaktı ama e, ne yazık ki tam böyle biz de acemi olduğumuz için e, nasıl kuluçkaya yatacağını bilemedik. sekiz tane yumurtası oldu çıtırın. Ama hiçbiri çıkmadı. E, sanırsam çok fazla ısıtma sıkıntısı oldu. E, holluğunu, yumurtalarını çok fazla ısıtamadığı için yumurtalar bozuldu ve e, herhangi bir şekilde bir yavru çıkmadı. E, yumurtlamayı seviyor. Maşallah sekiz tane yumurta yaptı ilk yapışta. E, ama bir türlü canlı bir yumurta oluşmadı. Bunun için şartlarının elverişli olması gerekiyor yavru e, çıkması için. E, ve çok fazla yuvalarını şey yapmamamız gerekiyor arkadaşlar. Açmamamız gerekiyor. Ortam sıcaklığını iyi ayarlamamız gerekiyor. Ee, onun haricinde e, sık sık yumurtaları açıp kontrol etmememiz gerekiyor. Yani aslında kuşu kendi aleminde bırakmamız lazım. Ta ki yirmi gün süre geçene kadar, ilk yumurta yaptıktan sonra yirmi gün süre geçene kadar ilk yumurta normal olarak çıkması gerekiyor ama e, çıkmıyorsa bir terslik vardır arkadaşlar. Büyük ihtimalle o yumurtalardan birkaçı bozulmuş olabilir. Çıtır aslında çok güzel bir kuş. Bakın yakından göstereyim size, gördüğünüz gibi sarışın, gagası falan nasıl gördüğünüz gibi bakın. Tüyü falan çok güzel, pamuk gibi. Bakın gördünüz mü? Kendini görüyor şu an. Bak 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 bak. Ekranda kendini gördüğü için tuhafına gitti bak bak. Bak kim var orada diyor bak. Çıtır sensin sen. Evde başka kuş olmadığı için kendini gördü. Kendini gördüğü için de bir tuhafına gitti.
Baba şöyle.
Evet şimdi Allah geldi bizim çıtır muhabbetimiz. Allah şimdi size marullu su getirdi Ada.
İşte şöyle bir marul.
Ee, onu banyo yapıyor kendisi arkadaşlar.
Baba dur bir dakika, arkadaşlarımıza göstermemiz gerek.
Hı.
Haberin olsun. Arka, arkadaşlar biliyorsunuz ki kuşlar bazenleri hırçın olabiliyor. O normal. Sizi sevmiyor falan filan ol, ol, olmuyor. Şu an kafesin üstünde.
Al. Al bakayım.
Baba kuşu getirir misin, arkadaşlarımıza bilgi vereceğiz. Baba getir şimdi kuşu.
Bakın şu an suyun içinde yıkanıyor.
Marul yiyor.
Bak yıkanmayı seviyor şu an gördüğünüz gibi. <laughs> Bak yıkanıyor bakın. Öyle kızım. Yıkanmayı çok seviyor arkadaşlar. Kendini şu an yıkıyor bakın.
Dün biz saz videosunu koyduk babamla. Bugün de kuşlarla ilgili koyalım dedik değil mi baba?
Evet. Bakın bakın.
altı, yedi, sekiz, dokuz gün önce de herhalde benim klibimi koyduk baba.
Nasıl yıkanıyor gördünüz mü arkadaşlar? Yıkanmayı seviyor çünkü.
Kuyruğu çok alttaysa o hamile demektir arkadaşlar.
Bakın bakın. Allah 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 beni çıtırıma. Maşallah kızıma. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Allah Allah yıkanıyor, nasıl yıkanıyor? <laughs> Kız sen yıkanmayı mı özledin? Aferin sana. Ha? Yıkan kızım sen yıkan. Yıkan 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 yıkan. Aferin. Ha? Ağzına burnuna üç kere su ver babacığım. Ha? Aferin sana. Allah Allah.
Arkadaşlar tuvalet. <laughs>
Ne şapşik nasıl yıkandın sen öyle?
Bakın.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Tablet ıslanmış olabilir arkadaşlar. Bu normal. Çünkü bu bizim kuşumuz. Çok ıslatır her yere.
Kanatları bak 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 bak. Allah Allah. Allah Allah, benim kızım duş alacakmış ya. Ya bu kirlenmiş de bunu yıkayan yokmuş ya. <laughs> Nasıl yıkanıyor gördünüz mü arkadaşlar? Allah.
E, evet arkadaşlar.
Evet, şapşik ıslandığı için. Hmm.
Baba, arkadaşlara tanıtacağım bir şey var mı?
Hmm. Şuraya koyalım da. Hmm. Ne oldu, uçamıyor mu?
Arkadaşlar durun size gösterelim.
Tamam. Şu an gördüğünüz gibi şapşik bir kuş oldu.
Bak çıtır. Bak. Bak. Abla abilerin seni izliyor. Bak. Bak bakın arkadaşlar böyle. Çıtırımız şöyle. Hayır. Hayır. Durun bir dakika. Arkadaşlar ben ters tutuyorum herhalde. Çıtır. Gözlük bakayım. Baba, arkadaşlarımıza bize çıtırı gösterebilir misin? Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yarınki videomuzda görüşürüz.